Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine böyle dağlı, çiçekli, çıtı pıtı zarif bir model paylaşmak istedim. Evet, ben iki tanesini yaptım. Şimdi ise arada dört tane zürafa bırakıp üçüncü rengimi beraber yapalım. iki, üç, dört. Arkadaşlar daha sonra ise dağımızı yapmak için altı tane zürafa yapacağız. Yani toplamda on zürafa yapıp modelimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar on tane zürafa yaptım. Son altısını ise dağ modelimi yapacağım. Şimdi geriye dönüyorum. Yine sabitliyorum. Bakın bir zürafa şu oldu. İkinciye battım. Üçüncüye, dördüncü zürafama batıp sabitledim. Beşinci zürafama ve altıncı zürafama da batıp sabitliyorum. Bakın alttaki bir, iki, üç, dört, beş, altı zürafamı ayarladım. Şimdi ise burada hemen bir pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Hemen aynı zürafamın içine tekrar geçirip sabitliyorum. Burada tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Bir önündeki zürafamın içine iğnemi ipimi geçirip normal zürafa yapıyorum. Bir sonraki zürafamın içine, bir sonrakine, yine geliyorum şuraya. Bakın sona geldim. Sonra tekrar bir sıkı bir şekilde iğnemi ipimi geçirip sabitliyorum. Sonra tekrar başa dönüyorum. Bakın geldim yine baş tarafa ve burada yine bir zürafa yapıyorum.
Aynı zeminimin zürafamın içine iğnemi ipimi geçirip sabitliyorum köşede. Burada bir tane daha zürafa yapıyorum. Daha sonra geliyorum yine bir sonraki zürafamın içine, daha sonra sondaki zürafamın içine yine geriye tekrar dönüyorum. Evet, geliyorum son olarak bir zürafam oldu. Şimdi ise burada bir pırpır yapıyorum. Biraz büyük oldu arkadaşlar, küçültüyorum onu. Evet, daha sonra da e, aynı zürafamın içinde iğnemi ve ipimi sabitleyip şurada da <clears throat> bir zürafa, pardon pırpır yapıyorum ve pırpırlarımı ve dağımı şurayı da yaparak tamamlamış oluyorum. Bakın zürafa yapa yapa her bir araya batıyorum ki evet. Daha sonra en alttaki zürafamın içine de iğnemi ipimi sabitleyip sabitledim. Şimdi burada da dört zürafa yapıp yeşil modelimi bitireyim ve üzerine geçeyim. Şimdi üzerine geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ise renkli bölümüne geçtim. Burada bakın en baştaki zürafamın içinde ipimi sabitledim. Burada bir tane küçük bir pırpır yapıyorum. Daha sonra geliyorum bir kenardaki yine o zürafanın içine ipimi ayarlıyorum ve burada da bir pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır oluyor arkadaşlar.
Evet, şu şekilde bakın, bir daha bir sonraki zürafamın içine iğnemi ipimi geçirip sabitledim. Burada da bir zürafa yapıyorum. Aynı işlemi aşağı inene kadar yapacağız arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, beğeniler, yorumlar yapmanızı isterim. Zile de basalım lütfen. Paylaştığım, yaptığım, paylaştığım videolardan haberdar olmanız için. Evet. Şu şekilde üçüncüyü de yaptım. <clears throat> Dördüncü zürafam. <clears throat> Sonra en sondaki zürafanın içine de iğnemi ipimi geçirip sabitleyip burada da küçük pırpır yapıyorum. Ve şimdi ise üst rengime, yani krem rengine geçiyorum. Evet, mavi rengimi bitirdim ve üstteki krem rengi ipime geçiyorum. Tabi istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Bakın şimdi ise pırpırımın üzerine bir tane de büyük pırpır yapıyorum. Nasıl yapıyorum arkadaşlar? Bakın şuradaki araya iğnemi geçirip ipimi ayarlayıp sabitleyerek bu bölümü de bitireceğiz. Bakın şuradaki araya battım. Şimdi ise diğer boşluğa iğnemi ve ipimi geçirip yuvarlağı da ayarlayıp pırpırımızı oluşturuyoruz. Yine aynı şekilde aradaki boşluğa geçirip ayarlayıp sabitliyoruz. En son olarak ise en alttaki zürafamın içine iğnemi ipimi geçirip ipimi de ayarlayıp sabitliyoruz. Evet, bu şekilde oldu arkadaşlar. Bakın güzel bir model. Bir dakika keseyim bunu.
Kesip ben arkadaşlar yakıyorum. Yakıp ama tam e, ipin sonundan yakmıyorum yani. Yakıp orayı da bir hafif top bırakacak. Belli olmayacak şekilde top bırakıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar, modelim bu şekilde oldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.